Start verildi ve günün son koşusu başladı. dört numaralı Smell of Roses lider. Bir boy kadar peşinde takipte dış kulvarda Summer Beach var. En dışarıdan dokuz numaralı Pozitif Phil ve on numaralı Uncle Curly'nin çabası izleniyor. Liderlik dört numaralı Smell of Roses'ta. Smell of Roses bir buçuk boy farkla lider. iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Summer Beach takipte, yanında üç numaralı Mystical Moon bir buçuk boy kadar geride. yedi numaralı Summer, dokuz numaralı Positive Feel var. Onun bir boy kadar gerisinde sekiz numaralı Looking at Roses. üç boy kadar geride on numaralı Uncle Curly, bir boy kadar gerisinde ise iki numaralı New Year şeklinde yarışta son düzlüğe ilerleniyor. üç boy fark yapıyor dört numaralı Smell of Roses lider. Takipte üç numaralı Mystical Moon var. Hemen dışında hızla önlere yedi numaralı Summer Beach'in ve dokuz numaralı Positive Feel'in çabası var. iki boy kadar geride sekiz numaralı Looking at Roses, bir buçuk boy kadar geride iki numaralı New Year ve on numaralı Uncle Curly şeklinde son düzlüğe yaklaşılıyor. üç boy önde dört numaralı Smell of Roses. üç boy kadar geride üç numaralı Mystical Moon var. Hemen dışına hızla önlere dokuz numaralı Positive Feel geliyor. Ve daha sonra önlere hamle yapan safkanlardan bir sekiz numaralı Looking at Roses'ın çabası var ve son düzlüğe çıkılıyor. Yakın farklarla dört numaralı Smell of Roses önde, orta kulvarda üç numaralı Mystical Moon var. Dışarıdansa hızla iki numaralı New Year'da önlere geliyor ve iki numaralı New Year geldi. Öne geçti, farkı bir boy yaptı. Farkı açıyor bu isim. üç boy farkla lider iki numaralı New Year. Galibiyet yakın ve iki numaralı New Year son koşunun galibi oluyor. Son koşunun galibi iki numaralı New Year oldu.
Kulvarındaki yerini şu anda alıyor ve Taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi, koşu başladı. Dış kulvardan on numaralı Volk Up Music iyi bir start çıkışıyla koşunun liderliğini alıyor. Dış kulvardan on iki numaralı Oxide geldi. on numaralı Volk Up Music'i yakaladı. Onların bir boy gerisinde dokuz numaralı Orefus var ve koşunun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Şimdi bir boy farklı liderliğini on numaralı Volk Up Music koruyor. on iki numaralı Oxide'ın önünde. Bir boy gerilerinde dokuz numaralı Orefus var. Onların bir buçuk boy gerisinde dört numaralı Turn of Evans, bariyer dibinde bir numaralı Top Edge, dışında on bir numaralı Elusive Ruler, daha sonra iki numaralı Windoro. Koşunun son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. on numaralı Volk Up Music ve on iki numaralı Oxide arasındaki liderlik mücadelesi devam ediyor. Bir boy gerilerinde iç kulvarda bir numaralı Top Edge var. Hemen dışında dokuz numaralı Orefus. iki boy gerilerinde dört numaralı Turn of Evans. Bariyer dibinde iki numaralı Windoro. Hemen dışında on bir numaralı Elusive Ruler sırasıyla bin metre start yerine doğru gidiyoruz. on numaralı Volk Up Music ve on iki numaralı Oxide tek at gibi bir boy gerilerinde iç kulvarda bir numaralı Top Edge, dış kulvarda dokuz numaralı Orefus ve daha sonra dört numaralı Turn of Evans sırasıyla son sekiz yüz metre geçirmek üzere ve dış kulvardan on iki numaralı Oxide geliyor şimdi koşunun liderliğini alıyor. Peşine dış kulvardan dokuz numaralı Orefus takıldı. Şimdi Oxide kaçıyor. Orefus onu kovalıyor ve son altı yüz metreye doğru geliyoruz. Bir boy önde on iki numaralı Oxide, bir boy gerisinde dokuz numaralı Orefus var. Bu ikili rakiplerinin iki buçuk boy önünde liderlik mücadelesi yaparak son altı yüz metreyi geçiyorlar. Üçüncülüğe de bir numaralı Top Edge sarktı Hayri Rendon'la ve son altı yüz metre geçiliyor. Son viraj dönülmek üzere. İç kulvarda on iki numaralı Oxide, orta kulvarda şimdi Volk Up Music mücadelesi devam ediyor. İç kulvarda on iki numaralı Oxide, orta kulvarda Volk Up Music, dış kulvardan da bir numaralı Top Edge atak yapıyor. üç at başa baş mücadele ediyorlar. Orta kulvarda dokuz numaralı Orefus, dış kulvarda bir numaralı Top Edge başa baş mücadele sürüyor ve dış kulvardan bir numaralı Top Edge hakim oluyor. Bir boyun farkı kadar önde Top Edge, potayı bir numaralı Top Edge buluyor. Günün altıncı koşusunu Godolphin ekürüsüne ait bir numaralı Top Edge kazandı. Girdiler. Start verildi. Koşu başladı. En dış kulvardan dokuz numaralı Weekend Dreamer çok iyi bir start çıkışıyla grubun önünde. İki boy farklı koşuyu force ediyor. altı numaralı Eton ikinciliğe sarktı. Orta kulvardan dört numaralı Lims Point geldi üçüncülüğe ve yarışın son bin iki yüz metre start yeri geçiriyor. dokuz numaralı Weekend Dreamer hemen arkasından altı numaralı Eton geldi şimdi ve fark yarım boya kadar indi. Hemen bir boy gerisinde dört numaralı Lims Point geldi üçüncülüğe. Daha sonra iç kulvarda iki numaralı Apache var ve bin metre start yeri geçiriyor. altı numaralı Eton geldi şimdi ve iki numara dokuz numaralı şimdi Weekend Dreamer'ı bastırdı, ondan koşunun liderliğini alırken dört numaralı Lims Point dış kulvardan yaptığı ataklarla önce üçüncülüğe, ardından da dokuz numaralı Weekend Dreamer'ın yanından ikinciliğe ve şimdi de altı numaralı Etun'la olan farkı yarım boya kadar düşürüyor ve altı numaralı Etun'u dış kulvardan gelen dört numaralı Lims Point yakalıyor. Irad Ortiz Junior'la ve yakaladığı gibi son altı yüz metre geçilirken altı numaralı Etun'u bastırıyor, ondan koşunun liderliğini alıyor dört numaralı Lims Point. Gerilerden üç numaralı Sir Khan'ın da atakları var. beş numaralı Mutpa ile birlikte son viraj dönülüyor sayın yarışseverler. Koşuda son dört yüz metre geçiliyor ve iki boy farklı liderliğini dört numaralı Lims Point koruyor. Gerilerden beş numaralı Matt Pye da sprinte kalktı. iki buçuk at boyu kadar dört numaralı Lims Point önünde, dış kulvardan beş numaralı Matt Pye geliyor. dört numaralı Lims Point az farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan beş numaralı Matt Pye saldırıyor. dört numaralı Lims Point önde ve potayı dört numaralı Lims Point buluyor. beş numaralı Matt Pye ikinci oldu koşuyu. dört numaralı Lims Point Irad Ortiz Junior ile kazandı. Ve Taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi. Koşu başladı. üç numaralı Beautiful Day koşuyu force ediyor. bir numaralı Josefa ikincilikte dış kulvardan on numaralı Gravel Gertie geldi üçüncülüğe. üç numaralı A Beautiful Day önde bir boy farklı liderliğini koruyor. bin altı yüz metre start yeri geçilirken ikincilikte iç kulvarda bir numaralı Josefa var. Onların iki boy gerisinde iç kulvarda üçüncülükte sekiz numaralı Polished Copper'ı görüyorum. Hemen dışında da on numaralı. Şimdi Gravel Gertie sırasıyla bin dört yüz metre start yeri üç numaralı A Beautiful Day'in bir boy farklı liderliğiyle geçiliyor. bir numaralı Josefa ikincilikte, onun yakın takibini devam ettiriyor. Üçüncülükte on numaralı Gravel Gertie, daha sonra iç kulvarda sekiz numaralı Polished Copper, dışında dokuz numaralı Sienna Dream sırasıyla son bin iki yüz metre start yeri geçiliyor. üç numaralı A Beautiful Day yarım boy farklı liderliğini bir numaralı Josefa'nın önünde koruyor. Bu ikili grubun iki buçuk üç boy önünde liderlik mücadelesi yaparak son bin metre start yerini önde geçiyorlar ve onların üç boy gerisinde sekiz numaralı Polished Copper, dışında da on numaralı Gravel Gertie var. Koşunun son sekiz yüz metresi geçilirken yarış biraz daha süratlendi. üç numaralı A Beautiful Day az farklı liderliğini koruyor bir numaralı Josefa'nın önünde. Onların iki boy gerisinde iç kulvarda sekiz numaralı Polished Copper var. Hemen yanlarında dış kulvardan dokuz numaralı Sienna Dream'in de atakları var. Son altı yüz metre geçiliyor. üç numaralı Beautiful Day önde az farklı liderliğini koruyor. Şimdi dış kulvardan bir numaralı Josefa atak yapıyor. Son dört yüz metre geçiliyor. bir numaralı Josefa ve üç numaralı Beautiful Day arasındaki liderlik uğraşı sürüyor gerilerden. altı numaralı Fancy Fight'ın da atakları var. sekiz numaralı Polished Copper'la birlikte altı numaralı Fancy Fight geliyor dış kulvardan ve rakiplerine hakim oluyor. Son yüz metre geçildikten sonra bir buçuk boyda önde oluyor. altı numaralı Fancy Fight koşuyu kazanıyor Julien Leparoux'yla. sekiz numaralı Polished Copper ikinci oldu sayın yarışseverler. altı numaralı Fancy Fight günün dördüncü koşusunu kazanıyor.